Evet Mesut. Şu an yine bir projemizin önündeyiz. İsmi Mola Ala. Projemizin gerçekleştiği yer sağ tarafımızda belediye benzinliğimiz bulunmakta. Burası da daha önce askerlik şubesi olarak faaliyet gösteren binamızın olduğu yer. Mola Ala'da neler var? Biliyorsunuz Alaa'mızın ana sorunlarından bir tanesi. Her zaman söylediğimiz bir konu Alaa'mızın bir otogara ihtiyacı var. Otogar konusunda maalesef mevzuatlar gereği ala belediyemizin otogar yapma ve işletme yetkisi bulunmamakta. Bu yetki mevzuat gereği büyük şehre verilmiş. Lakin Alaa'mızda da bir otogar ihtiyacımız olduğu da aşikar. Elbette büyük şehrimiz bir gün bu konuda proje gerçekleştirilecektir. Ancak biz sorunu çözmek adına burada mola Ali... Ali inşaatına başladık ve şu anda da hızla devam ediyor. Mola Ali neler var? Mola Ali Ağa'da 8 tane bilet satış yerimiz olacak. Bunun yanında bekleme salonu olacak otobüslerimizin yanaşabildiği peronumuzda olacak. Lakin bir anlamda da molala bir dinlenme tesisi görevi de üstlenecek. Çünkü alt taraflarda kafeterya ve restoranlar olacak. Vatandaşımız otobüsünü beklerken kafeteryada, restoranda çayını içebilir, yemeğini yiyebilir bir tesise sahip olacağız. Az önce gezerken de botanik parkımızla birlikteydik. Arka tarafta da rengarenk çiçeklerin açacağı botanik parkımızın çalışmalarını Park Bahçe Müdürlüğümüz ve de devam ettirmekte. Botanik parkımızda neler var? Botanik parkımızda birincisi ala sporumuzun bir storu olacak. Bunun yanında bir kafeterya bulunacak. Bir de Mesut Ala Belediye'mizin biliyorsun bir fidanlı bir de toprak üretim tesisi var. İşte bu fidanlık ve toprak üretim tesisinde üretilen büyüyen fidanlarımız ve toprağımız burada satışı gerçekleşecek botanik parkımızda aynı zamanda bitki heykelleri de yerleştirilmeye başlandı. Çok güzel görsele sahip bitki heykellerinde vatandaşımız umarım önünde fotoğraflar çektireceği bitki heykelleri de botanik parkımızda bulunacak. Botanik parkımız ve mol alağımız alağımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Müzik